Bismillahirrahmanirrahim. İslami ölçülere göre zenginlik nedir? Bir Müslümanın dinen zengin sayılması için asli ihtiyaçlarından fazla, dinde zenginlik ölçüsü olan nisap miktarı bir mala sahip olması gerekir. Asli ihtiyaçlar nelerdir? Bir Müslümanın asli ihtiyaçları şunlardır. Meskeninin olması, bir aylık erzakının olması, yazlık kışlık giyilecek elbiseler, evde kullanılan ev eşyalarının olması, günün şartlarına göre gerekli olanlar, sanatkarların kullandığı aletler, at, katır, merkep gibi binek hayvanların olması. Günümüzde şehir ve hatta köylerimizde hayvan bineklerinin yerini motorlu vasıtalar almıştır. Bu şahıslar zekat ve fıtır sadakasından asli ihtiyaçtır diye kaçamaklı davranamazlar. Hizmet için hizmetçisi olması, alim için kitapları olması, lüzumlu silahının olması. Bunlar bir Müslümanın gerekli ihtiyaçlarıdır. Bunlardan sonra zekata tabi olmayan süs eşyaları, artıcı olmayan ihtiyaçlar fazlası mallar, bir köşede kullanılmayan halı, kilim ve benzeri şeyler de nisaba katılarak fıtır sadakasının gerekli olup olmadığı tespit edilir.